Yeni bir günden herkese günaydın. Aşkım. Evet, gördüğünüz gibi sabah kahve, kahvaltı, oydu buydu derken işe gitme zamanı geldi. Kendimi zorla uyuttum akşam. <laughs> Zar zor saat on bir gibi artık dedim yat Zeynep. Sabah erken kalkacağız. Oh. Öyle arkadaşlar. Zor geldi. Yarın da bir atlattık mı daha iyi olacak. Çünkü bu akşam da altıya kadar, saat dokuza on var. dokuzdan altıya kadar. Ama akşam iyi şefimiz gördü bizim ondan olduğumuzu. Saat dokuz buçuk gibi çıkın dedi. Yani ona kadar durmadık. Ne de olsa yarım saatte yolumuz var. Böyle bir gelmiş olduk. Birazcık erken eve gelmiş olduk. Bugün de büyük ihtimalle öyle yaparız. Beş buçuk gibi çıkabilirsek. İş durumuna bağlı tabii ki. Yarın da altıdan atlattık mı pazar, pazartesi evdeyiz. Sonra başlıyoruz. Beş gün sabahçı. Değil mi kuzum? Aşkım ve sonra hmm, gececi olacağız o haftadan sonra. Ve diğer diğer hafta sabahçı olduğumuzda çarşamba günü galiba, yanlış hatırlamıyorsam ayın yirmisi, ben raporumu alıp gidiyorum rehabilite merkezine. <laughs> Öyle. Atlatalım bakalım. Ama neyse bugün atlatalım da yarın sabah da bir uyanalım inşallah. Üç buçuk gibi. Üç buçukta kalkmak zor. Bir haftada alıştık geç yatmaya. Akşama erkenden uyuyabilmeyi diliyorum kendim için. <laughs> Sizler ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Öyle. Bizleri gördüğünüz gibi hep aynı, hep aynı rutin. Değil mi aşkım? Bu da şimdi kameranın arkasına <laughs> yattı. Gelsene sevişelim biraz. İstemiyor musun? Tamam. Uykusu geldi.
Gördünüz mü fotoğraflarını çakalımla? Dünkü videonun sonuna ekleyebildim. Ablam göndermiş. Kardan adam yapmışlar. Evet, kardan adam gece fotoğraf o kadar net değil yani kalite olarak ama. Ay canlarım benim. Bir baktım WhatsApp'ıma ablam göndermiş. Onun gezdiğini, gezdiğini bana göstermek için. Siz kardan adam mı yaptınız? Yok, kamera ilgisini çekti şimdi. Orada duracak. Hadi bakalım. Gidelim. Oh, işi bitirdik arkadaşlar, çok şükür. Oh, yorulduk. Eve gideceğiz de saat altı olacak da. Şöyle bir sarılayım mı ağaca? Bekliyorum şimdi benimkini. Ay, hiçbir şey çekemedim bugün. İğrenç var diye başladık yine. Ben de aldım toplarımı. Bunlar kadar büyük olmasa da yani benimkiler de idare eder. Tek ışık bulamadım. Bir de ışık bulsam çok güzel olacak. Böyle şeyli, akülü falan. Ne diyorsunuz ona? Bateri. Onu hani elektriğe koymamak adına. Bunlara hiçbir şey olmaz yağmurda diye düşünüyorum. Alacağım, süsleyeceğim. Kızım da istiyor. Ne bileyim, biz hep yıllardır süsledik. Bulgaristan'da doğup büyümüş olmanın şeyi olsa gerek. Yani her zaman böyle süslerdik. Babam giderdi ormanlara, böyle çam ağacımızı kendimiz keserdik. Sonra bir tane çok eski bir şey vardı böyle, e, o ağacı bir şeyin içine koyarsınız ya dursun dümdüz diye. O böyle dönerdi. Onun lambaları vardı. Böyle set halinde. Çok eskiydi. Her yıl yapardı bizim için. Hani biz mutlu olalım diye. Çünkü yani etrafta hep onu görüyorsun. Okulda falan. İşte herkes süslüyor. Ne yapsın? Biz de alışkanlık. O gün bugün biliyorum çoğunuz, yani bazı insanlar böyle yadırgıyor. Aman sen ağaç mı süsleyeceğim falan diye. Herkesin kendi tercihi arkadaşlar. Hiç kimse kimsenin ne yapmak istediğine karışmasın. <laughs> Süslemek isteyen süsler, süslemeyen, istemeyen süslemez. Önemli olan gönüller hoş olsun. <laughs> Ay ben ne yapacağım eve gidince hiç bilmiyorum. Yemeğim de yok. Sucuk var. O dondurulmuş sucuklar var ya çiğ. Onları kızartabilirim airfryer'de. Sonra patates var. Böyle hazır kesilmiş satılıyor ya. Kızartmalık patatesler. Onlardan var. Onlardan kızartırım. Çarçabuk olur benim için. Kocacığım.
Zeynep.
Zeynep, Mehmet.
Hadi gel boyayalım hadi.
Gidiyoruz mu?
Hayır.
Hayır. Bana. Mehmet. <laughs> Bak kar, kartopu atacak bana. Seni böyle kartopuna boğarım. Ay kalmadı zaten etrafta. Ama tek tük görüyoruz hala. Burada bizim kasabada hiç yok artık. Bugün de kalmamıştır büyük ihtimal. Ali nerede Ali?
Oh, neyse arabanın içinde bekleyelim. Buz gibi ortalık, buz gibi. Ne yemek yapacağım diye düşünüyordum Mehmet. O
Sucuk var. Yumurta var. Ne düşünüyorum ben?
yumurta, sucuk. O donmuş sucuklar var ya iki tane.
Sucuklu yumurta. Lahanamız da var.
Ama sucuklar daha olmadı ki, onu pişirebiliyor muyuz?
Tabii.
Ha, o kuru sucuklardan pişirebilir miyiz? Tamam. Buldum yine. Yumurta var. Lahanam, aa lahanam unutuyorum söylemeyi.
Yemeği düşünüyorum.
Biz ona şey koyduk.
Her yer yemek yaptık.
Natri benzonat, böyle kessin diye. Yani daha fazla kaynamasın.
Bütün yaz yaptık.
Ha?
Bütün yaz yaptık ya kışın olsun diye.
Kışın olsun. E tabi canım, ama onun birini yapması gerek. O öyle hazır değil ki. Neyse idare ederiz ya. Bu akşamı da atlatırız. Yarın da atlatırız. Neler atlatmadık.
Ay.
Ali yok. Hadi sür ön tarafa.
Gel geliyor geliyor geliyor. Duracağım zaten.
Oh, oh, arabada buz gibi. Hadi gidelim evimize. Karşımızda bir şey olmuş ama ne olmuş anlamadık. Biraz erken eve gidelim derken
Ama geçtin sen.
arabalar birbirine. Ama ambulans niye gelmiş? Geliyor herhalde. Değil mi?
Arabada değildir.
Hı?
Araba değildir.
Bisik yok be, bak araba, beyaz araba durmuş.
Şu araba var.
Aa, ay üç tane. Nasıl çarpmış onlar öyle? Gördüm nasıl girmiş arabaya. Görmemiş büyük ihtimalle öndeki arabayı.
Ani fren yapmış biri, öbürleri de arkadan.
Evet, üç araba. Zincirleme kaza mı denir ona? Öyle bir şey. Hadi kamerayı açmışken dizelin kaç olduğuna bakalım Mehmet.
yetmiş üç.
yetmiş üç. Tamam. Yine kârdayız. <laughs> yetmiş birden koymuştuk. Hala var mı? Var.
Yarın koyacağız.
Yarın mı? Tamamdır. Yarın kaç olur acaba?
Daha dört yüz kilometre var. Oktan'a bak, Oktan söyler.
<laughs> Oktancığım başka şeyler konuşuyor bu yakınlarda. Hava durumunu söylemiyor artık. Dizel falan da söylemiyor. Çifte vatandaşlığı falan anlatıyordu akşam ama hiç zamanım olmadı. Sadece başlığı gördüm. Yattık uyuduk. Ay.
Kuzum. Ay karanlıkta kaldık. Kuzum. Kuzumu kuzumu benim. Oy siz yalnız mı kaldınız? Işık da açmıştım ama. Kızım da gelmemiş daha. Ay iş yeleğimi bile çıkarmadım. O kadar soğuk. Evet mutfağın ışığı çalışıyor kızım. Merhaba. Geldik. Sen teyzenle yine mi gezdin? Ablam gezdirmiş sağ olsun. Bugün son. Yarın. Yarın geleceğiz erkenden inşallah. Tamam yalama. Yarın erkenden geleceğiz. Mişo nerede? Ha? Siz Mişo'yla arkadaş mı oldunuz kuzum birbirinize? Hadi şimdi su içiyor. Hep fazla heyecanlandı. Ay nasıl yorgunum arkadaşlar, anlatamam. Ay bittim. Resmen önce bir oturacağım ya da oturmadan önce yemeği böyle bir koysam mı el ferimi artık nereye koyacaksam koyayım bir yere <laughs> pişsin. Oh, oh yorulduk. Neyse bugün de bitti gitti. Şu ışıkları onlara açmıştım. Karanlıkta kalmasın kuzularım diye. Oh. Hadi bakalım bir soyun. Soyunalım dökülelim. Merhaba. Ay paşam güzel oğlum. Merhaba. Gel seni de öpeyim. Gel kaçma. Gel. Kim dağıttı bu kumu? Bu kumu kim dağıttı buralara? Nerede oturacaksın? Nerede? Şimdi bir süpürmem gerek. Yoksa... Yerim ben sizi. Hadi su ineyim. Yemekte sucuk patates. Pişiyorlar daha. Biraz daha pişsin. Ay bakar mısınız şunlara ya?
Zeynep'e vereceğiz. Zeynep'e vereceğiz bunu Yusuf. Küçücük.
Buna bakın. Bu vermiyor. <laughs> Büyük yatağı vermiyor. Kızım da buna sığmaya çalışıyor. Annesi küçük yatak almış aşkıma.
Ya.
Değil mi kuzum? Ama bak yatıyorlar.
Evet.
Böyle başımızda, başımızın üzerinde yerleri var. Değil mi kuzum? Bu çok rahat burada. <laughs> Bu çok beğendi bunu. Keşke aynısı olsaydı.
Tufi'yi alacağım ben sana bir yatak. Alacağım ben sana. Sen Zeynep'i boş ver. Almış sana küçük. Bunu vereceğiz Zeynep'e. Zeynep yatsın onda.
<laughs> Ne diyor babası? Ay kuzumu ya. Bak yatıyor işte, yatıyor. Daha ne istiyorsun? Ay söylemediği laf kalmadı yatağıma.
Söyleyeceğim ben ben.
Yatak mı bu diyor. Okşa şimdi okşa.
Oh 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 oh.
Güzellerim, karnımızı doyurduk. Şimdi bunları sevme seansı.
Şimdi kim bekleyiz? Derya'yı bekleyiz.
Ablasını, ablasını bekliyoruz gelsin diye.
O zaman, o zaman da bir heyecan olacak. Ay may muy may.
Evet. Biraz o ablasına da ağlasın. Bir sevinsin. Numaracı. Ama bunun keyfine bakar mısınız şunun? Güzel oğlum benim. Güzel aşkım benim.
Ver elini.
Ah yerim ben onları. İkisini de yerim. Canlarım.
Ve şimdi yarına ekmekleri hazırlayacağım. <laughs> Bakayım bakayım ne kadar ekmeğimiz var. Benimki markete gitmek istemiyor ya. Ay. Böyle geçiyoruz sucukların altından. Bir bakayım şuraya. Şu torbaları da yerlerden toplayıp iki tane ekmeğim kalmış. Ay alayım şunları. Her yerimiz torba oldu yine. Yarına şimdiden mi hazırlasam yarın sabah mı bilmiyorum. Saat dokuz buçuğa geliyor. Bir duş alıp yatma zamanı. Bugün işte gördüğünüz gibi hiçbir şeye bir zaman bulamadım. Öyle arkadaşlar. Yarın da atlattık mı rahatız. Haftaya sabahçı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın kısmetse görüşünceye dek hoşça kalın.